Uygulamamızın ismi Kart Manya uygulamasıdır. Bir oyun uygulaması aslında. Lise ve üniversite düzeyi öğrencilere yönelik olan bu uygulama sayesinde arkadaşlarınızla eşleşmeli bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle indirmeyi Google Play Store'den yaptıktan sonra şöyle karşınıza bir ekran geliyor. Şimdilik iki uygulamamız var. Tabu, yasaklı kelime ve doğruluk cesaretlik uygulaması var. Öncelikle bir tabu ile devam edelim arkadaşlar. Burada sanırım ses dosyası kısıtlı. Lobide bekleme sesimiz var arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde burada takım ismini değiştirebilirsiniz. Kartallar dedim. Diğer takım ismini de değiştirebilirsiniz isterseniz. Oyun nasıl oynanır diye kurallarımız burada mevcut. Tıkladığımızda aslında kuralları da burada görmüş oluyoruz. Kaydet ve başla diyoruz. Başladığımızda diyelim ki işte kullanıcı burada işte başlangıçta mavi ekranda bulunan alanda coğrafya kelimesi verilmiş ve aşağıda yasaklı kelimemiz mevcut. Toplam 60 kelimelik bir hafızaya sahip burada aslında. Uygulamada 60 karakter bulabilirsiniz, kelime bulabilirsiniz. O yüzden harita, dünya, şehir, ülke, dağ gibi yasaklı kelimelerimiz var. Bunları kullanmadan karşı tarafa coğrafyanın kelimesini söylettirmemiz gerekiyor. Şayet karşı taraf doğru bildiyse doğru seçeneğine tıklayıp şurada doğru 1 olarak görünebilir. Bilemediğini varsayacak olursak pas diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya spor dedim. Arada işte sporla ilgili faaliyetlerden bahsederken futbol dedim. Futbol yanlış kelimeydi. O yüzden tabu yapmış oldum. O yüzden bu işlemi iptal ettirebiliyorsunuz. Bunları hızlıca geçelim arkadaşlar. 30 kelimelik bir süresi var ve 60 saniyelik bir süreye tekamül ediyor. Tekrar oyna dediğimizde bu sefer kartallar bitirdiği için ikinci takım oyuna başlayacaktır. O yüzden tekrar oyna takım 2 oyuna başlıyor. Devam dedim. Takım 2 dedikten sonra 30 doğru yaptığını, yanlış sayısı 0, pas 0. Şimdi tekrar oyna dediğimde arkadaşlar bu sefer bana skor tablosunu gösterecek. Sonuçta bir etaptan oluşan bir oyun kurucusu olacağız burada. Kazananlar takım 2. Takım 2 neden takım 2? 30 doğru bildiği için arkadaşlar. Lobi öden dediğimde geri gelerek bu sefer doğruluk cesaret mi oyununa geçiyorum. Burada şişe çevirmece yerine diyelim şişe bulamadınız. Arkadaşlarınızla işte oturdunuz farklı kişilerle. Bu sefer bu doğruluk cesaret oyunu oynayabiliyorsunuz. Örneğin isim listesi istiyor bizden. Buradan işte kendi ismimi giriyorum. Ferdi diyorum. Burada işte bir arkadaşımın ismini giriyorum. Ayhan diyorum. Burada istediğim kadar isim ekleyebilirim arkadaşlar. Artık kaç kişi oynuyorsak. İşte burada başka ne diyebilirim? Duygu diyelim. Ekle diyelim. Başka da bir tane de Ali diyelim. Ali diyemedik. Ekle diyorum. Tabii ki oyuna başlamadan burada kuralları görebiliyorsunuz. Tıklayıp burada doğruluk mu cesaretlik mi oyunun kurallarını görebilirsiniz. Tamam diyorum. Artık ekleme işlemini yaptıktan sonra çarka gidebilirim. Bu çark alanında arkadaşlar çarkı çevirdiğim sürece şu an ilk etapta kimin çevireceği belli değil. O yüzden ben rastgele çeviriyorum. Çevir dedikten sonra Bir sonuç ekrana geliyor. Duygu sen soruyorsun, Ali sen cevaplıyorsun gibi bir yapı geliyor. Burada hemen karşımızda tamam diyelim, doğruluk mu cesaret mi oyununu oynadı burada. Tamam deyip bu sefer Ali sen çeviriyorsun. Her defasında sorulan kişi, cevap veren kişi aslında çevirme hakkına sahip oluyor. Devam ettiriyorum. Ali çevirdi. Bu sefer Ayhan Ali'ye soruyormuş. Ali de cevaplayacakmış. Tekrar Ali zaten çevirecek. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine burada da herkese oyundan çıkmak istiyor musunuz? Evet dediğimde yine kısa bir reklam görüyorsunuz. Bu reklamlar tabii dediğim gibi sadece oyundan çıkarsanız oluyor. Onun dışında sizin gözünüzü yoracak reklamlar değil arkadaşlar. Yanlışlıkla reklama tıkladım sanırım. Devam et diyelim. Çarpıya bastım, kapattım. Artık lobiye geri gelebilirim. Öneriniz ve görüşünüz olursa arkadaşlar şurada Instagram adresimi bırakmışım. Tıklayarak Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Orada gerekli sorularınızı ya da önerilerinizi, işte uygulamaya bunu da ekleyebilirsiniz gibi görüşlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.